Sinan Hoca ailenle konuşmuş. Fakat durumu çok fazla çaktırmamış. Yani en fazla 1-2 saatimiz var. Şimdi şöyle Servicim, ben bu odadan çıkacağım. Beni daha fazla zorlamayın çünkü ben size yardımcı olamam. Tamam. Ama yani size şunu da söyleyemem. Yani bu odadan çıkıp sola doğru döndüğünüzde koridorun solunu takip ederseniz oradan böyle arka kapıya ulaşırsınız. O arka kapıdan da böyle yürüme mesafesiyle 2 dakika sonra caddede olacağınızı falan falan da ben size söyleyemem. Yani benim böyle şeyleri söylemeye hakkım yok. Neden? Neden söyleyemem? Çünkü ben söz verdim Sinan Hoca'ya. Eğer benim size yardım ettiğimi duyarsa beni öldürür. O yüzden ben size bunların hiçbirini anlatamam. Yani şimdi ben çıkıyorum odadan. Ya her dakika gelip sizi kontrol edecek değilim tabii ki de. O yüzden ama siz de çabuk olacaksınız, hızlı davranacaksınız. Çünkü çok fazla zamanınız yok. Ha bu arada Cemal bak. Kızın babasının şakası yok, silah falan var. Öyle yakalanırsanız romantizmi tamamen bir kenara bırakıyorsunuz. Tamam mı? Öyle yani kusura bakma ama Servicim kimse için ölmeye değmez. Can bu. Aa.
Nisan Hanım, onların silahı varsa benim de var. Ben de aldım. Ben ne olur ne olmaz diye almıştım.
Ha, o ne ya? Senin ne o elindeki? Sok onu cebine. Sok, sok. Görmedim ben öyle bir şey.
Ha yok yok. Ben şey olsun diye aldım. Selvi bana vermezlerse kendimi intihar edeceğim.
Cemal, evladım sok onu cebine. Sok. Aa bak bir şey söyleyeceğim. Beni pişman etmeyin ya. Sok, sok. Ay of Nisan, of ya. Gene kendini silahlı bir durumun ortasına soktun yani. Bana bakın, bana bakın ben size güvendim. Yani beni pişman etmeyin, tamam mı? Ne olursa olsun o silah dışarı çıkmayacak. Söz ver.
Tamam, tamam.
Üf. Bana bakın. Beni pişman etmeyin. Ben şimdi buradan çıkıyorum. Ben hiçbir şey duymadım, görmedim, bilmiyorum. Tamam mı?
Nisan Hanım, peki nasıl çıkacağız? Yani ya biri görürse?
Aa, evladım her şeyi ben mi söyleyeceğim? İlla ya birazcık kafayı çalıştırsanız da gençsiniz siz. Ya sen sahte doktor değil misin? Al hastanı röntgene möntgene bir şeye götür ya. Tamam.
Tamam.
Nisan abla ya çok teşekkür ederim sana ben. Ben seni hiçbir zaman unutmayacağım.
Ay kıyamam. Ben de sizi unutmayacağım ama çok dikkatli olun tamam mı tatlışlarım? Hadi görüşürüz.
Doktor bacım tam vaktinde denk geldin ha. Ya bunlardan hiçbiri hiçbir şey bilmiyor vallahi ya. Şey diyecektim. Bu bizim kızı ne zaman görürük acaba?
Şimdi efendim şöyle, sizin kızınızda böyle strese bağlı bazı durumlar gelişti. Biz de o yüzden kendisine şimdi ilaç verdik, uyutuyoruz. Ama yani önemli bir şey değil, birkaç saate falan iyi olur yani.
O maşallah. Ha.
Tamam da bacım, biz ne zaman alacağız bu kızı?
Yakında, coming soon, yani çok yakında. Allah'ım ben neler diyorum ya. Şimdi efendim şöyle, biz sizin kızınıza ilaç verdik, uyutuyoruz. Bunu neden yapıyoruz derseniz eğer, vücudumuzda biz uykudayken böyle salgılanan nörotransmitterler vardır. Bu da vücudumuzun iyileşmeyle ilgili olan dengesini böyle sağlar. İyileşme hızımızı bizim böyle şey yapar, çabuklaştırır.
Çok çok iyi anladım da o şey ne oluyordu? Nöröttürü, pittürü bir şey dediğiniz hani o neyin nesiydi onu anlayamadım.
Ne diyor babacığım? Küfür mü ediyor?
Ay yok, yok canım, yani ben ne küfür edeceğim, küfür falan değil. Şey diyorum ben, nörotransmitter diyorum. O nörotransmitterler bizim böyle vücudumuzdaki bu küçük hormonlarla, onlarla da birleşirler falan. Bu küçücük şeyler bizim beynimizle vücudumuz arasındaki dengeyi sağlarlar. Bunlar böyle minnacık şeylerdir ama çok işe yararlar.
Ha, affedersin doktor bacım şey diyeceğim.
<laughs>
Bu bizim kız acaba bir şeyler mi salgılıyor yani affedersiniz ama. Alo size diyorum hanımefendiciğim.
Yahu babacığım bir şey söylüyor.
He.
Cevap versene.
Bir saniye izninizle ben geliyorum.
Aha gitti karı la. Lan! Lan sen benim kızımı mı kaçırıyorsun lan? Lan yakarım ulan seni ben. Hey dur! Lan sen benim kızımı mı kaçırıyorsun lan? Lan canına mı susadın lan sen?
Dur baba.
Evet, canına mısın lan?
Ulan sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ben adamı...
Esas ben gebertirim kendimi. Selvi'yi seviyorum ben.
Aşkım ne yapıyorsun?
Selvisiz yaşayamam ben.
Gebert ulan! Gebert de kurtulayım senden. Selvi geç şöyle.
Hayır gelmem. Bırakmam baba ben Cemal'i.
Cemal ha? Ben de beni seviyorsun sanmıştım Selvi. Demek her şey yalandı ha?
Sen sussana salak.
Durun! Ay durun! Durun! Bir dakika, durun! Durun! Aşkın önüne kimse geçemez.
Nisan.
Sinan dur.
Remzi Bey, şimdi sizden bir saniye benimle birlikte düşünmenizi istiyorum.
Çekil oradan kızım, sen de nereden çıktın ya?
İnsan adam haklı. Çekil şuradan, çekil şuradan.
Bir saniye ya, bir saniye. Allah aşkına bir bakın ya. Şu yanımda damadım dediğiniz adamın silahı nereye doğrultulmuş ha? Kızınıza. Ama öte yandan Cemal ise silahını kendi kafasına doğrultmuş durumda, kendi kafasına. Şimdi siz düşünün, kim hak ediyor kızınızı ha?
Ne yapıyorsun lan sen gerizekalı? İndir lan silahı. Kızımı vuracaksın.
Ama başkasıyla kaçıyor baba, racon gereği.
Ya ne raconu be, ne raconu, Allah Allah. Eline silah alan herkes kendini adam zannediyor.
Ama bunlar...
Ne aması ya, ne aması? Bir kere sen bu kızı seviyor musun?
Ya ne alakası var bacım? Evleneceğiz biz işte.
Söyle bakayım bana. Selvi nasıl Türk kahvesi içiyor, ha?
Ben ne bileyim Selvi nasıl Türk kahvesi içiyor? Kadın olan o. O yapacak kahveyi. Canı nasıl istiyorsa öyle yapsın.
Ha, ondan sonra da 8 Mart'ı kutlayalım, kadınlar çiçektir bilmem ne. Bu kafa değişmediği sürece hiçbir şey olmaz. Remzi Bey, her ne kadar şu an elinizde bir silah da olsa... ben sizin kızınızı sevdiğinizi biliyorum. Ve Allah aşkına ya, şu yanınızdaki zibidiye bakın ya. O mu hak ediyor kızınızı? Bakın, Cemal kızınızı gerçekten seviyor. Ben yanlarındaydım ya. Ben şahidim onun ne kadar sevdiğine. Ayrıca Türk kahvesini nasıl içtiğini de biliyor.
Az şekerli.
Bu adam kızınızı seviyor. Diğer yandansa kızınıza silah doğrulttu. Ya o silah patlasaydı, ya kızınıza bir şey olsaydı?
İndir lan. Ya patlasaydı lan silah? Yıkıl lan karşımdan.
Babacığım.
Ne babası, biplettirme şimdi babana. Defol git hadi. Kaybol. Selvi. Gel kızım. Gel.
Baba.
Gerçekten teşekkür ederim Berzan sana. Yani izin günümü değerlendirmek için bundan daha eğlenceli bir aktivite bulamazdım.
Düşündüğün kadar eğlenceli olacağını hiç zannetmiyorum Ayla.
Hayırdır?
Nisan, gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum. Ne desem tersini yapıyorsun. Ortalık birbirine giriyor ama yani bir şekilde sıyrılıyorsun. Demek ki senin yeteneğin de bu.
Temiz kalpliyim diyelim.
Ben de peşlerinden karakola gideyim bari. Yani zaten bir şey de olmadı. Akşama salarlar.
Tamam, tamam.
Konuşuruz akşama canım.
Konuşuruz.
Aa, ne oluyor burada? Yine ortalık birbirine girmiş.
Hakikaten ya. Yeni macera filmi yaşanmış burada. Polisler molisler.
Sen mi anlatırsın yoksa ben mi anlatayım? Ha?
Ay, şimdi şey hocam, yani biliyorsunuz ben bir anlatmaya başlayınca böyle ipin ucu kaçıyor. Heyecanlıyım da. O yüzden bence en iyisi siz anlatın.
Peki, tamam. Şöyle söyleyeyim size. Burada gördüğünüz her şey Nisan Hanım'ın marifeti. Yani kısmen.
Nasıl yani?
Şimdi şöyle, bugün bizim bir hastamız vardı. Genç bir kız böyle 18 yaşlarında falan. Ailesi de yanındaydı. Bir de uyuz bir damat vardı. Ama aslında kızın sevdiği oğlan başka. O da böyle doktor önlüğü giymiş. Ya Nisan o çocuk doktor önlüğünü nereden buldu?
Vallahi hiçbir fikrim yok.
Neyse neyse.
Bir dakika. Ben bir anladım ki bu oğlan, doktor önlüğü giymiş olan kızın aşığı. Ve vallahi fırsatını buldu mu kızı kaçıracak.
Yok artık.
Evet. Ondan sonra neyse herkes çıktı. Ben kaldım odada. Dinledim bunların hikayelerini. Ondan sonra tabii etkilendim de. Sonra dedim ki ben şunlara bir tane kilit soru sorayım.
Neymiş o?
Dedim ki çocuğa, bu kız dedim nasıl Türk kahvesi içer?
Oo, çok iyi soru vallahi, herkes bilmez.
Ondan sonra onu bildi. Sonra dedim ki bu kızın en sevdiği film artisti kim? O onu da bildi. Ondan sonra kesin kanaatimi getirdim. Bu çocuk bu kıza aşık, kız da ona aşık. Dedim ki size yardım edemem. Filan falan böyle bir şeyler yaptım. Ama neyse işte çıktım odadan, burada geldim anneyi babayı filan oyalıyorum. Ondan sonra bir baktım bunlar da buradan yandan yandan böyle kaçmaya çalışıyorlar. Ondan sonra ama tabii baba gördü. Sonra işte silahlar milahlar çekildi. Ama ben böyle ortaya daldım. Böyle damardan iki güzel konuşma yapıp ikna ettim babayı. Olay halloldu yani. Nasıl anlattım hocam?
Vallahi yaşattın Nisan.